Merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaktüs ekimi nasıl yapılır konulu bir küçük video çekeceğim. Burası benim evimin balkonunda minik bir hobi bahçem. Günümün büyük çoğunluğunu burada geçiriyorum. Burada oturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde küçük bir taburem var. Ve bu bitkileri izliyorum sürekli. Şehir ortamında biliyorsunuz, topraktan uzak kalınca insan bu şekilde bitkilerle uğraşmak istiyor. Ben de kendime küçük bir bahçe yaptım. Gördüğünüz gibi saksılar aldım. Ve bazı ziraatçılardan aldığım arkadaşlar zirai tenekelere de saksı olarak kullandım. Burada gördüğünüz dereotu. Burada bir salatalık ektim. Geçen yıldan kalma süs biberlerim. Bir yıl boyunca kaldılar. Dondan çok etkilenmedi burası gölge olduğu için. Sağlam bir şekilde bu sene de tekrar görüyorsunuz biber vermeye başladı. Ve burada marulumuz var. Patlıcan ektim bu şekilde. Yine burada bir salatalığımız var. Yine marulumuzun arasında geçen yıldan kalma biberim. Nanem gayet sağlıklı. Yine marul. Yine topraklarımı genellikle ormandan aldığım için orada bulduğum fidanları görüyorsunuz. Bu şekilde diktim. Yine geçen yıldan hazırladığım toprak. Evimdeki bitkisel atıkları atmıyorum arkadaşlar çöpe. Dolayısıyla onları toprak yapımında kullandığım için domates bitkisinden meydana gelen tohumları çıktı. Toprak olarak kullandığım ve o topraktan da gördüğünüz gibi domatesler çıktı. Bunları da fide olarak kullanacağım. Yine burada biberlerim var. Patlıcan. Burada yine biberim, domates. Maydanoz arkadaşlar çok önemli. Sağlığımız açısından bir bitki. Çok kullandığımız yemeklerde. Bu maydanoz da yaklaşık bir yıldır hiç dışarıdan bir maydanoz almaksızın kullandığım maydanoz gayet bir eve yetiyor. Yine geçen yıldan kalma biberim.
Yine burada arkadaşlar ben aynı saksıya birkaç tane bitkiyi ekmeyi seviyorum. Gayet güzel, şık bir görüntü oluşturuyorlar. Yine burada domates, marul, sarımsak, soğan arkadaşlar. Geçen yıldan kalma yine burada biberim var. Yine bu da kendiliğinden biten bir domates arkadaşlar. Tam tohumunu da bilmediğim için geçen yıllardan kalan yine toprağını kullandığım bitkilerden oluşan bir fide. Şu an gayet de güzel verimi var. Yine burada arkadaşlar söylediğim gibi bitkiler topraktaki yine biberler çıkmış, biber tohumları. Yine geçen yıldan kalma üzerinde biber görüyorsunuz. Biberim. Burada da yine domates kendiliğinden biten. Yine bir salatalık. Kaktüs ekimle başladım ufak ufak şu şekilde. Şimdi arkadaşlar kaktüsler biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kaktüs ekimi yapacağız sizler için. Gördüğünüz gibi kaktüslerin binlerce çeşidi var arkadaşlar. Ve çok evler için çok faydalı bir bitki. Hatta uzmanların radyasyonu önlediğine dair bu konuda bilgiler sunuyorlar. Şu şekilde şu aloe vera bitkisi gayet kullanılan, kullanışlı, cilt için güzel etkileri olan, cildi güzelleştiren, hücre yenileyici özelliği bulunan bir bitki arkadaşlar. Evinizde yetiştirip bundan ilaç yapabilirsiniz. Kaktüs ekimi yapacağız dedik. Evet, burada da bir kakule kaktüsü çeşitlerimizden. Şimdi kaktüs arkadaşlar küçük küçük etrafında tomurcuk fideler oluşturur kendi etrafında. Bunları alıp başka bir toprağa dikip yetiştirebilirsiniz. Şimdi kendi bitkilerimdeki bulunan topraktan biraz alacağım arkadaşlar. Şu şekilde şık internette satılan güzel kaktüs vazoları var arkadaşlar. Görüyorsunuz saksısı. Hatta 11 TL'ye almışız. Evet. Toprağımız ormandan elde ediyorum dedim. Sürekli ormana gittiğimde kendi toprağımı ormandan elde ediyorum. Daha sonra buna gübre karıştırıyorum arkadaşlar. Yine evdeki bitkisel atıkları çöpe atmıyorum. Onları toprak yapıyorum. Torf yapıyorum. Evet, buradan alıyoruz arkadaşlar toprağımızı. Bu toprakta ilginç bir şey gördüm arkadaşlar.
Solucan. Toprakta solucan oluştuğunu gördüm. Bu da gayet güzel. Toprağı biliyorsunuz solucanlar vitamin, mineral sağlıyor. Hatta solucan gübresi de çok favori kullanılan bir gübre. Hatta ben de burada tamamen organik solucan gübresi kullanıyorum. Bu gübreyi bir arkadaşımız yapıyor. Bir köyde arkadaşlar tamamen organik hayvansal gübreleri ve bitkisel atıkları solucanlara vererek elde ettiği organik bir gübre arkadaşlar. Bundan hem köklerine hem de yapraklarına sıkabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar bir tane ilaçlama spreyim var. İlaçlama sprey konusunda da bilgi vereyim arkadaşlar. Piyasada çok bu şekilde sprey sıkan makineler var. Fakat Matabi firmasının bu ürünü muhteşem arkadaşlar. Yaklaşık 5 yıl oldu. Hala sapasağlam duruyor. Diğer Çin malları var biliyorsunuz. Ucuz fiyatları fakat 3 ay gibi kısa sürede tamamen patlıyor, bozuluyor. Ama bu Matabi'yi size önerebilirim. Muhteşem, yıllarca bakımını yaparsanız, hatta şu bölgeden biraz yağsı azalmış. Yağ damlatıyorsunuz. Gayet kaygan, güzel sıkıyor arkadaşlar. Yine şu şekilde arkadaşlar toprak işlenmemiş, sıvılaştırılmamış solucan toprağı arkadaşlar. Az önceki solucanlar işte toprakları yiyorlar. Bunları kusuyorlar, dışkılıyorlar ve bu şekilde gübre oluşturuyorlar. Bu şekilde de bir gübre kullanıyorum. Gayet bitkilerim de sağlıklı. Sizin de gördüğünüz gibi. Toprağımızı saksımıza yerleştiriyoruz. Biraz ıslamamız lazım arkadaşlar. Kaktüsler çok çöl bitkiler olduğu için çok sulanmayı sevmiyor arkadaşlar. Çok suya da ihtiyaç duymuyorlar ama ara ara da sulamanız gerekebiliyor. Şimdi hemen şurada arkadaşlar bir kaktüsümüz var. Onu alacağız. Dikimini yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük köklenme de oluşmuş. Basit bir şekilde yerleştirdik kaktüsümüzü. Etrafını kapatıyoruz. Köklenmeye fırsat tanıyoruz arkadaşlar. Kaktüsümüz tamam.
Zaten toprağa değer değmez orada köklenme oluşacak arkadaşlar. Şu saksıyı da bizim hanım yaptı. Su kabağı arkadaşlar, bildiğiniz. Ona bu şekilde desen verdi. Daha sonra da boyadı. Gayet güzel bir saksı. Bu şekilde kendi saksılarınızı yapabilirsiniz. Bu da geçen yıl küçücük arkadaşlar bir kaktüs tohumuydu. Bu şekilde. Onu da diktik, bu şekilde uzamaya başladı. Ben veteriner hekim olduğum için çok geziyorum arkadaşlar. Çok evlere girip çıktığım için de evlerde hanımlar biliyorsunuz çiçek sevgisi var. Birçoğu çiçek bakıyor. Bu şekilde kaktüs de gördüğüm zaman bana hediye ediyorlar. Ben de getiriyorum. Artık bir kaktüs koleksiyonu oluşturacağım. Şu an yaklaşık burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeşit kaktüsümüz oldu.